Efendim şimdi değerli bir konuğumuz var. İstanbul Hububat, Bakliyat ve Yağlı Tohumlar ve Mamulleri İhracatçıları Birliği Yönetim Kurulu Başkanı Şemsettin Memiş. Sayın Başkan hoş geldiniz. Nasılsınız? İyi misiniz? Başkan yardımcısısınız.
Sağ olun, teşekkürler.
Sefalar getirdi. Önce Ramazan-ı Şerifinizi kutluyorum sizin de bu mübarek ayımızı.
Teşekkürler, sağ olun.
Ve tabii ki sofrayı konuşacağız. Sofralara koyacağımız e, domatesin, peynirin, zeytinin fiyatlarını konuşacağız. Aslında hepimizin tabii gözü kulağı.
Evet.
Çünkü karnımızın tok, sırtımızın e, pek olması lazım. Barınma problemi zaten aldı başını gitmiş vaziyette. Şimdi e, nedir efendim bu aya nasıl giriyoruz? Rakamların yükseldiği bir gerçek. Az önce haberde de belirttim. Girdi maliyetleri, girdi fiyatları yükselmiş durumda. Hem yemde hem e, diğer ürünlere baktığımız zaman girdi fiyatlarında yüzde yüzün üzerinde bir artış var. Yani beş altı başlık var burada aslında sarılan, sayılan, sıralanan. Bu başlıklara baktığımız zaman da bunu zaten görmek mümkün. Yani bu beş alt başlığa baktığımız zaman e, Sayın Memiş, e, enerji ve özellikle yağlarda, tarımsal ilaçlarda ciddi bir artış olduğunu görüyoruz. Diğer taraftan veteriner harcamalarında ciddi bir artış. Hani buralardaki artış yüzde kırk dokuzlarda kırkın üzerinde ama diğerlerinde yüzde yüzün üzerinde, yani yemde, işte gübrede, diğerlerinde yüzde yüzün üzerinde, yüzde yüz kırkın üzerinde hatta bir artışlar var bazı ürünlerde. Şimdi bu artışlar da bizim cebimize olumsuz yönde etkiliyor doğal olarak. Siz nasıl değerlendiriyorsunuz? Yani ne yapacağız biz? Ee, hani Allah sonumuzu hayır etsin diyoruz ama bizim de bir şeyler yapmamız lazım bu konuda.
Hayırlı sabahlar Sami Bey. Ee, tabii korkmaya gerek yok. Biraz da Ramazan'a da giriyoruz.
Biraz korkuttum herhalde ben değil mi şimdi piyasaları?
Siz <laughs> biraz evet öyle girince korkuttunuz ama korkacak bir durum yok.
<laughs>
Öncelikle gireceğimiz Ramazan ayının herkese mübarek olmasını diliyorum. Tabii bu tarımsal e, ürünlerle ilgili biliyorsunuz biz bir yıl geriden geliyoruz hep. Yani e, biz iki bin yirmi iki mahsullerini iki bin yirmi üçte tüketiyoruz. iki bin yirmi üçü de e, Eylül ayına kadar Ekim'de e, hasadını yapıyoruz. iki bin yirmi dörtte bunları tüketeceğiz. Yani hep bir yıl geriyle stokla geliyoruz. E, tabii şunu öncelikle söyleyeyim. Girdi maliyetleri alt kırılımlarına baktığınız zaman e, fiyat yükseklikleri var, doğru. E, ama tabii biz de biraz stoklu gittiğimiz için, yani piyasanın e, özü bu, dünya böyle çalışıyor. E, Ramazan'a da girerken de e, bir fiyat artışı falan söz konusu değil. Hatta fiyatlarda da e, biraz da gevşemeler var. Bu geçen yıldan kalan e, işte ürünlerimiz, e, iki bin yirmi ikide kalan ürünlerimiz iki bin yirmi üçün sonuna kadar bize yetecek kadar var. Fiyatlandırma da o şekilde yapılıyor. E, o yüzden yani korkacak bir durum yok ama e, tabii bir baz etkisi var e, ürünlerle ilgili. E, bunları da ister istemez TÜİK verilerinde de görüyoruz. Alt kırımlarda da bunu zaten siz söylediniz. Ama e, fiyatlarla ilgili şu anda tüketicinin cebine yansıyacak, korkacak bir durum yok Sami Bey.
Peki e, tabii ki e, ama girdi maliyetleri artıyor. Biraz da üreticinin rahat edebilmesi için o girdi maliyetleri nasıl aşağı çekilebilir efendim? Yani oradaki e, tabii ki teşvikler, destekler önemli ama giderleri ne kadar azaltırsanız, girdi maliyetleri ne kadar azaltırsanız bizim hani çarşı pazarda daha ucuza bunları yeme şansımız olacak.
E, doğru. Şimdi zaten geçen yıl işte e, petrol fiyatlarının çok aşırı yükselmesinden dolayı işte e, doların e, biraz stabil e, kaldı ama e, biraz da biz işi doğrusu biz bize konuşuyoruz. E, millet bizi de dinliyor ama e, biraz önden yüklemeli bir enflasyonu da herkesçe e, kendi çabasıyla yükseltiyoruz. Yani bu çiftçiden başlayıp e, işte tüketiciye kadar, yani tüketici de zam gelecek bir ürüne saldırıyor, alıyor bir dahaki ay ben pahalı almayayım diye.
Maalesef. Maalesef.
Bu da talep oluşturuyor. Talep oluşturunca da arz talep dengesi bozuluyor. Ve böyle olunca da el birliğiyle enflasyona maruz kalıyoruz. Dünyada bir sıkıntı var, doğru. Ama biraz daha tüketicilerin, bizlerin daha sağduyulu, daha akılcı ve biraz heyecana kapılmadan biz bu işlerimizi yapmamız lazım. Maalesef Türkiye'de de gıda, biliyorsunuz enflasyonda gıda sepeti önemli bir yer tutuyor. Bu önemli yer tuttuğu için de bize enflasyonun sopası gıdadan geliyor. Öyle gözüküyor. Tabii sofralarımıza da haliyle o yansıyor. Ama dediğim gibi biraz burada akılcı politikalarla, yani e, devletin yapacakları var, çiftçinin yapacakları var, tüketicinin yapacakları var. E, şunu söyleyebilirim. Türkiye'de gıda ile ilgili e, en son sıkıntı dünyada yaşayacak ülke. Çünkü çok alternatifli ürünlerimiz var. Mevsim, Allah bize çok güzel bir ülke e, bahşetmiş ve onun da yedi mevsimi var. E, bizler biraz böyle tez canlı olduğumuzdan dolayı ya bir ürün fiyatı yükselince hakikaten önden yüklemeli fiyatları arttırıyoruz. Bu çiftçide de var, bizde de var, tüketicide de tüketirken fazla alma var gibi gibi. Ama e, alternatif ürünlerimiz çok.
Eğer bir ürün çok pahalıysa o ürünü almayın. Yani örnek veriyorum, ben pirinç, bakliyat, hububat satıyorum. Pirinç yüksekse almayın, yanına e, o, o hafta bulgur alın. E, bulgur pahalıysa e, başka bir ürünle e, nohut alın. Yani örnek veriyorum bunları. Bu bütün gıda ürünlerinde böyle. Çünkü bizde Türkiye e, gıdada dünyada sayılı ülkeler arasında. Yani çok çeşit var, e, çok rekabet var ve çok da kaliteli ürünlerimiz var. Yani enflasyonu işin doğrusu biraz kendimizde de arayabiliriz. Yani gerçekçi konuşmak gerekirse. Çünkü çok fazla biz e, heyecanlı davranıyoruz alışverişlerimizde, satarken de ve alırken.
Şimdi efendim bu heyecanlı davranmamız da aslında çok da doğal. Hani ben e, şunu rahatlıkla söyleyebilirim. Türkiye'nin seksen vilayetini dolaşan, e, oradaki sanayi bölgelerini, tarım alanlarını gören bir e, ekonomi habercisi olarak aslında bu heyecanlı davranmak bizlerin e, son derece aslında e, çok da garipsemiyorum ben bunu. Neden diyeceksiniz? Çünkü tüketicinin bilinçli olduğu bir serbest pazar ekonomisinde değiliz şu an biz maalesef. Yani tüketici patron olduğunun farkında değil. Sorun buradan kaynaklanıyor ama bunun, bunu, bu bilinci yaratacak olan da tüketicilerin kendileri değil aslında devletin tarım politikası.
Evet.
Yani devlet tarım politikasında yani bakın e, bakan değişikliğiyle tarım politikalarının değiştiği bir dönemdeyiz ve bunu zaten Sayın Bakan da ilk defa ben gerçekten hem bu işin kitabını yazan hem de bu işin e, okulunu okumuş bir e, bakanımız var, Tarım Bakanımız var. Bu Türkiye'nin bence hani en büyük şanslarından biri. Aynı şey Çevre Şehircilik Bakanlığı'nda da ben bunu sürekli dile getiriyorum Şemsettin Bey, bunu hiç rahatlıkla söylüyorum.
Evet.
Ama burada bir devlet politikası olması gerekmiyor mu? Yani bakan değişince tarım politikası, yine eğitim bakanı değişince eğitim politikasının değişmemesi gerektiği gibi. Çünkü kurak, kuraklık var, iklim değişiklikleri var, kıtlık olma ihtimali çok yüksek. Bakın yağmur yağmıyor. Yağmur yağmadığı için de topraklar sulanamıyor. Bir dengesizlik, doğa bizden al, bizden bize ver, bizim ondan aldıklarımızı fazla fazla bizden alıyor. O yüzden biz önce bir rahatlatmamız gerekmiyor mu çiftçimizi, üreticimizi? Ondan sonra çünkü çok iyi biliyorum ki Türkiye'deki enflasyonun sebebi maliyet enflasyonu. Yani biz aslında talepten kaynaklı bir enflasyon yaşamıyoruz bu ülkede. Sanayide de tarımda da maliyet enflasyonundan dolayı biz de korkuyoruz yani vatandaş olarak.
Doğru.
Sevgili başkanım korkuyoruz, gidiyoruz diyoruz ki bir dahaki ay bunun fiyatı artacak, bir beş kilo daha alayım diyorum, eve koyuyorum onu, ne yapsın vatandaş? <laughs>
Şimdi Sami Bey, size katılıyorum. Yani özellikle Tarım Bakanlığımız ya da bakanlığımız aslında ülkeler için elli yıllık programlar gerekiyor. Ülkeler için elli yıllık program çok kısa dönem.
Ha?
Yani tarım politikasını da düşündüğümüz zaman en az elli yıllık bir program yapmamız lazım.
Yani dünya gerçekleriyle, kendi ülkelerin, ülkenizin gerçekleriyle, çiftçinizin gerçekleriyle, haliyle siz bunu bir elli yıllık program yapmazsanız günü kurtarma üzerine oynarsınız. E bu da tabii e, doğrucu bir politika değil, işin doğrusu. E, bir gün et fiyatları yükselir, hemen bir müdahale edersiniz. İşte süt fiyatı yükselir, bir müdahale edersiniz. Ama bu sonuç değil. E, ne yapmam, ne yapmamız gerekiyor?
Değil.
Biz en az otuz yıllık, elli yıllık programlar yapıp ama on yılda bir de güncellememiz lazım. Şimdi Türkiye'de e, <clears throat> siz de çok iyi biliyorsunuz, seksen öncesi tarım ülkesiydik.
Tabii.
Yani kendi kendine yeten e, ülke biriydik.
Yedi ülkeden biriydik. İlkokulda böyle öğrettiler bize.
O, evet, bize öyle öğrettiler ki öğrettikleri doğrudur. Ama çok hızlı bir şekilde göç aldı şehirlere. Göç alınca da bunun önlemini de almadık. Ya tamam sanayileşelim ama sanayileşmedik. Gecekondulara geldik. Şehirleri doldurduk. İşte bu depreme baktığınız zaman seksenden sonra yapılan binalar var. Ama e, köyleri boşalttığımız için de bugün tarımı konuşuyoruz, gıdayı konuşuyoruz. Orada e, ilgili yani devlet bunun önlemini almadı. Şimdi köylerde yaşayan çiftçilik e, yaşı yetmiş.
Ya.
E, yani şimdi e, köyler boş. E, bu araziler boş. Şimdi bunları siz eğer önlem almazsanız, yeni yeni almaya başlarsanız bu zaman ister. O zaman da ne kadar? En az yirmi yıldır. İşte büyük ovalarımız, topraklarımızı da hepsini paramparça ettik. İşte <clears throat> filmlerle, şunlarla, bunlarla baktığınız zaman işte bu ağa, şu ağa diye diye filmler çevrildi bu ülkede. Ve o güzelim araziler paramparça edildi. Miras yoluyla dağıldı. Böyle olunca da bu sefer e, toplu ürün alacağınız ürünlerde parça parça alıyorsunuz. O da kurtarmıyor. Girdi maliyetlerinden bahsettiniz. Haliyle de çok ciddi bir verimsizlik var şu anda. Bu verimsizliği nasıl yaparız? İşte e, Tarım Bakanlığı bir toplulaştırma diye bir e, yaklaşık on yıl önce başladılar. Bölge bölge yapıyorlar ama buna da çok zaman lazım. Şimdi siz Kanada'yla bir örnek vereyim.
Tabii.
Kanada'da adamın e, beş bin hektar, on beş bin hektar ya da e, yüz bin hektar arazileri var. Bunun ekip ekipmanları var. E, bu bir ürün ektiği zaman dünya piyasalarına bakıyor. Dünya piyasalarında iki yıl önce, üç yıl önce ya da dört yıllık hava raporlarına bakıyor. dört yıl fiyat hareketlerine bakıyor. Ona göre ürününü sattıktan sonra ekiyor.
Ya.
Ama bizim Türkiye'de ne yapıyoruz? Türkiye'de ekiyoruz, bakarız diyoruz. Allah büyük diyoruz. Şimdi siz bu Kanadalıyla mücadele edemezsiniz. Ne girdi maliyetleriyle mücadele edersiniz, ne de çıkan ürünün e, kilogram e, da rekabet edebilirsiniz. O yüzden yedi, kendi kendine yeten yedi ülkeden biri şimdi e, kendimize yetemiyoruz. Bazı ürünlerimizde açık var. Onu da ithalat yoluyla kapatıyoruz.
Şimdi bir araya gireceğim ben, bir araya gireceğim Sayın Başkan.
Yani bütün tabii. Tabii.
Şimdi verimlilikten bahsettiniz ya, Sayın Bakan'ın bir açıklaması vardı orada. Dedi ki e, Vahit Bakan, şimdi dedi Vahit Kirişçi, e, toprakları işlenmeyen topraklar var. Bunlar kiralanacak. Kiraya vermek istemeyenleri de e, alacağız elinden, ona da ondan bir pay vereceğiz. Şimdi bu güzel ama bölünmüş topraklar var. Ben de Almanya'dan örnek vereyim size mesela. Bizde her köyde, yani köylerde her hanede bir traktör var. Ya bu ne menen bir savurganlıktır. Şimdi kooperatifler kurulmuş olsa, Almanya'da gördüm onu. Bir köyde, bir yerleşim yerinde bir kıra traktör, bir biçerdöver, neyse işte bir ya da iki. O kooperatifin malı, şahısların değil, ortak kullanılıyor. İmece dediğimiz hikayeyi biz bulduk ama adamlar uyguluyor. Biz de herkesin evinde traktör, herkesin biçer döveri var. Bir de bunu ticarete dökmüşüz. Senede bir kere iki kere kullanıyoruz. Onun dışında traktör de yatıyor, çiftçi de yatıyor. Şimdi ama bunu yapacak olan çiftçi değil, devletin bunu yapması gerekmiyor mu? Yani burada yönlendirici olması gereken, yani şu kadar şunu ekmeniz lazım. Bu üründen bu kadar ekmeniz lazım. İşte Sayın Bakan'ı o yüzden ben destekliyorum. Bunu belirliyor çünkü şu anda. Bu üründen fazla ekersek satamayız. Bu ürünün ihracı yapamayız ya da bu üründen daha fazla ekersek bunun bu kadarını ihraç ederiz demesi gerekmiyor mu Tarım Bakanlığı'nın? Ya da bir şey daha söyleyeyim size.
Evet.
Yani ürünlerin bir envanteri yapılması gerekmiyor mu? Bizim kaç zeytin ağacımız var, kaç ceviz ağacımız var, kaç alanımız var? Ya biz envanter bile henüz yapma, yapmış durumda değiliz.
Tabii size katılıyorum. Türkiye'de herhangi bir envanter yok. Biz sadece e, sahada TÜİK'ten gelen verilerle hareket ediyoruz. O verilerin de e, hani ne kadar sağlıklı olduğunu da aslında sahada ölçemiyoruz. Evet, veriler var ama bizim ne kadar zeytin ağacımızın olduğu, ne kadar bizim ihtiyacımızın olduğu, bakın biz bu işin içerisindeyiz. Biz diyoruz ki Türkiye'de yaklaşık iki yüz elli bin ton e, kırmızı mercimek üretimi var. Yani tahmini söylüyoruz.
Tabii.
Ama gerçekten iki yüz elli bin ton mu? İşte pirinç en önemli bizim, e, bak, bakliyat ve hububatta pirinç önemli bir yer tutuyor. Türkiye'de bir milyon ton çeltik üretimi var diyoruz. Bunu yaklaşık altı yüz elli bin ton pirinç eder bu. E, o kadar biliyoruz ama gerçekçi değil. Ama ne kadar tüketimimiz var dersen, işte turizmdir geldi gittiydi. Yaklaşık e, sekiz yüz elli bin ton, dokuz yüz bin ton bir e, ihtiyacımız var. Bunu iki yüz bin ton açıkla ithal ediyoruz. Şimdi bu veri, işte bu dijital dünyada bu veri işi hakikaten e, ne ülkemize yakışıyor, veri, verisizlik daha doğrusu, ne ülkemize yakışıyor, ne Tarım Bakanlığımıza yakışıyor. İşte sağ olsun e, Vahit Başkanım bu işin kitabını da yazdı. Doğru diyorsunuz. Biz de çoğu toplantılarda beraberiz. Ama e, zamana ihtiyaç var. Yani en az bu on beş yıllık, yirmi yıllık net e, ve kararlı bir şekilde bu toplulaştırmadan başlayıp, ürün çeşidinden başlayıp işte, ve e, dijital ortamda veri, verilere dayalı bizim e, bütüncül bir e, tarım politikamızın olması lazım. Ve bunu hangi iktidar gelirse, kim, hangi bakan gelirse değişmesi asla söz konusu değil.
Değiştirememesi lazım.
Sadece güncellenir.
Tabii.
Ama maalesef e, ülkemizde dediğimiz gibi bir şey var. E, tarım politikası net olmadığı için bunlarda bir sıkıntı yaşıyoruz. Dünya böyle değil. Yani ben, siz Almanya'dan örnek verdiniz. E, doğru. Almanya'da işte e, çiftçi eşi ve çocuklarıyla çiftçilik yapıyor. Bizim çiftçilerimiz hem bir tane biçer döver hem bir tane traktör yetmiyor, dört çarpı dörtte araba çekmiş evinin önüne. Yani bu kadar savurganlık olabilir mi? Bak ben size söyleyeyim, gerçekçi de davranırsak son altı yedi yıldır e, özellikle çiftçilerimiz iyi para kazanıyor. Bu iyi para kazanmasına rağmen devletin verdiği te, e, olmasına rağmen devletin verdiği fiyatlara rağmen ve korumacı politikalar olmasına rağmen biz pahalı ürün alıyoruz çiftçilerimizden. Size basit bir örnek de vereyim. Bugün e, biliyorsunuz bu gıda enflasyonu yüksek olduğu için e, devlet bazı ürünlerin ithalatını, e, fonlarını indirdi, vergileri sıfıra indirdi. E, buna rağmen bizim çiftçimizde hiçbir fiyat indirimi gerçekleşmedi. Yani bugün bir kilo pirinç e, biz ithal ettiğimiz zaman e, tabii e, on beş lira on altı lira yaparken biz çeltiği alamıyoruz. Yani ham maddeyi köylüden alamıyoruz. Türkiye'nin pirinci de otuz T L. Şimdi Hindistanlı da ekiyor bu pirinci üç aşağı beş yukarı aynı girdi maliyetleriyle. Arjantin de ekiyor, Amerika'da ekiyor. E nasıl oluyor da biz yirmi beş liraya falan pirinci e, yiyoruz?
Peki bu yaman çelişkinin sebebi ne Şemsettin Bey?
Bahsetti. Yani bu çel, işte ben diyorum ya, hepimiz biraz fırsatçı olduk şimdi doğrusu. Yani bunu nereden bakarsanız bakın, devlet elinden geldiğini her şeyi yapıyor. Biraz da toplumsal, dediğim gibi patron e, tüketici, e, patron da patronluğunu yapacak.
Bir pahalı ürünü almayacak ya da azaltacak, alternatif ürünlere gidecek. Yani devlete yardımcı olacak. İşte enflasyon biliyorsunuz her şeyimizi kemiren bir unsur haline geldi. Yani sağlığımızı neredeyse bozacak. Evet. Biz bu girdi maliyetlerin alt kırılımına baktığı zaman işçi maliyetleri var. E, işçi maliyeti niye? Fiyatı işte enflasyon yüzde yüz olduğu ortamda siz de işçiye yüksek maaş vermek zorundasınız. Yani haliyle enflasyonu el birliğiyle, akılcıl politikalarla devletin yapacağı bir yere kadar var. Ama toplumun, tüketicinin, üreticinin, e, imalatçının, e, iş adamının da aslında kendi kendini çek etmesi lazım. Yoksa biz bu enflasyon belasından kurtulamayız. Ve bereket.
Şimdi şöyle çiftçinin mesela Adana'da, Çukurova'da pamuk tarlalarını ve oradaki üretim tesislerini, daha doğrusu tarım alanları ve sonrasındaki tesisleri gördüğümde orada şunu görüyorum. Bölgede bir güvenlik sorunu da var. Yani tarım yapan üreticilerin bir güvenlik sorunu da var.
Evet.
Çünkü çok sayıda Türkiye'nin sığınmacı kabul etmesi ve o bölgelerde tarım alanlarında da mallarının güvenliğinin, e, ben gördüm ki kendi vatandaşlar kendi güvenliklerini kendileri sağlama yollarına bile gidiyorlar. İkincisi, dediğiniz gibi araziler küçük. Araziler küçük olunca maliyetler artıyor. Şimdi e, Amerika'da siz de görmüşsünüzdür, hem Kaliforniya'da hem de Kanada'da bu işi biliyorsunuz, yapıyorsunuz zaten. Yani binlerce dönüm arazi üzerinde ama tek bir arazi, tek bir kişinin ve onun maliyetiyle, yani bir şey toptan almanın maliyetiyle iki tane üç tane almanın maliyeti arasındaki fark gibi çok ciddi maliyetler var. Biz neden peki teknolojiyi de çok fazla kullanmıyoruz tarımda da bu gençler eline çapa alıp, şimdi ben de e, bent böğedim ve tarla suladım çocukluğumda, bağımızda, bahçemizde, Anadolu'da, memleketimizde. Ama bu böyle yapılmıyor dünyada. Bunu böyle yapmak istemiyor gençler.
Yani
Doğal olarak köylerinden kaçıp gidiyorlar.
şimdi Sami Bey, aslında biz gençliğimizi büyütüyoruz ama yetiştirmiyoruz.
Heh. Ama teknolojiyle buluşturmuyoruz başkanım gençlerimizi tarımda.
Tabii şimdi biz tarımı işte çift, gençlerimize sevdirmemiz lazım. Bakın yani bu teknik liseler diyoruz. Mesela sanayide de ciddi manada problem var. Tarım teknik liseleri bizim kurmamız lazım. Bizim üniversiteye göndereceğimiz öğrencilerimiz dört yıl üniversitelerde okuyorlar. Eğer ki bir öğrencimiz tarımla uğraşmak istiyorsa liseden sonra biz e, çiftliğine gönderelim, köyüne gönderelim. Orada işte teşvikler verelim. Orada bir e, sosyal hayat oluşturalım. Yani o çevrede bir sosyal hayat oluşturalım. E, okulundan tutun işte kütüphanesine kadar bu e, eski köy kentleri gibi tarım kentleri oluşturalım. Tarım Bakanlığı'nın da bununla ilgili bir e, güzel bir çalışması var. Biz de MÜSİAD'da bunun beş yıl önce çalışmasını yaptık. Sponsor olduk. Çok güzel de raporlarımız da var.
Yani bizim gençleri liseden sonra üniversite e, sertifikasını biz çiftlikte vermeliyiz. Ya da hayvancılıkla uğraşıyorsa hayvancılık çiftliğinde vermeliyiz. E, tarlanın başında vermeliyiz. Dört yıl sonra evet sen üniversite mezunu oldun.
Ya. Ya.
Buyur, teşvikler şunlar. Senin işte en yakın köye de servis var. Bu tarım kentlerinde sinemasından işte diğer sosyal ihtiyaçlarını giderecek şeyler var. Bunları biz yaparsak inan ki Türkiye biliyorsun dünyada eşi benzeri olmayan bir ülke yani tarım anlamında. Net ihracatçı oluruz ve bizim evet net ihraç, gıdada özellikle net ihracatçı oluruz ve katma değeri yüksek ürünler üretiriz.
Kesinlikle.
Organik ürünler üretip dünyaya satarız. Artık biliyorsunuz dijital ortamda bir tuşla dünyanın en ucuna ürün gönderiyorsunuz.
Tabii.
Haliyle bana göre Tarım Bakanlığı'nın gençlere yönelik, yani gençlerin liseden sonraki üniversite hayatını kendi köylerinde ya da kendi çiftliklerinde götürecek bir sistem kurulması lazım ki biz de bu dünyada artık silahtan da etkili gıda oldu biliyorsunuz.
Tabii.
Biz gelecek neslimizi kurtaralım. İşte bu bölünmüş arazileri hızlı bir şekilde toplulaştırıp, birleştirip daha verimli, işte suya dayanıklı, çünkü su da artık çok önemli oldu.
Birleştirelim.
Artık ürün çeşidini yapmamız lazım. Suya daha az ihtiyacı olan ürünleri ekmemiz lazım. Bu da verilere dayanıyor. Biz biliyorsunuz vahşi sulama var ülkede. O vahşi sulamayı da kaldırıp en azından borularla, akılcıl damlama sistemleriyle biz bu tarımı yapmamız lazım.
Ya.
Mesela bu onu örneğini e, biz Konya Ovası'nda görüyoruz. Siz de gezmişsiniz.
Benden çok yaşayacaksınız.
E, evet.
Tam onu söyleyecektim. Konya Ovası'nda ne işi var şeker pancarı üretiminin?
Evet.
Şeker pancarı su çeker. O obrukların oluşma nedeni yeraltı sularının şeker pancarı tarafından çekilmesidir.
Evet.
Ne gerek vardı Konya Ovası'nda şeker pancarı üretimine izin veriyorsunuz diyecektim. Laf ağzımdan aldınız. Çok yaşayın.
Evet, işte ver, bu veriye dayalı. Bizim suyu fazla olan yerlerde şeker pancarı ekmemiz lazım.
Evet.
Ya da eğer yoksa da bakın şimdi dünyada şöyle bir olay gelişti e, Sami Bey. Bir ürün eğer çok su tüketiyorsa ya da maliyeti yüksekse o ürünün e, ek, ekimini yasaklıyorlar. İthal edin diyorlar. Bu ayıp bir şey değil.
Evet.
Yani bugün Brezilya'dan siz e, şeker kamışı getirip de şeker yapabilirsiniz. O yüzden ben o güzelim ovamı niye e, o kadar suyu tüketecek, obrukları oluşturacak suyu
Evet.
Yani bizim kesinlikle bir araya gelmemiz gerekiyor. Ee, Sayın Başkanımızla kesinlikle bir araya gelmemiz gerekiyor ve kesinlikle bir iftar sonrası bunu muhabbetini yapmamız gerekiyor ve kaldığımız yerden devam etmemiz gerekiyor. Efendim plan değil, planlama yapmamız lazım. İstanbul Hububat, Bakliyat, Yağlı Tohumlar ve Mamuller İhracatçıları Birliği Yönetim Kurulu Başkanı, Başkan Yardımcısı özür diliyorum, Şemsettin Memiş'le konuştuk. Plan değil, planlama yapmamız lazım. Yerinde tarım yapmamız lazım. Doğru doğru sulama yapmamız lazım. Ama bütün bunlar içinde tarımın bir parti politikası değil, devlet politikası olması lazım. Hükümetler değişse bile tarım politikaları değişmemesi lazım. Yoksa aç kalırız. Aç kalırsak açıkta kalırız. Güvensiz oluruz. Geleceğe güvenle bakamayız. Hepimizin karnı tok, sırtı pek olsun. Bugün de böylelikle günü tamamlamış olduk. Yarın sabah sıfır yedide. Kimselere randevu vermeyin. Sabah ekranında, Türkiye'nin Ekonomi Televizyonu'nda, Ekotürk'te karşınızda olacağım. Şimdi piyasaların ve sermaye ve para ve sermaye piyasalarının hanımefendisine sözleri bırakacağız. Perihan Tantu sizlerle beraber olacak. Hoşçakalın.